Arkadaşlar ben merhaba Çınar, ben Çınarman. Şey uçağı uçuramamıştık ya az önceki önceki videoda. Şimdi uçurmayı öğrendim. Hemen havalimanına gidelim şöyle. Az önce kayda başladım. Tam kayda başladığımda telefon takla attı. Şu an görüntüyü biraz da güzelleştirdim. altı x yaptım genişliği. Uçalım şöyle. Göklerde kartal gibiydim. Ama önce beğenip like atmayı unutmayın. Oyunun sesimi daha iyi gelsin diye oyunun sesini kıstım birazcık. Bak şuradaydı en sonda. Wow, uçuyor. Lan dur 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 dur. Oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme. Atlarım bak, atladım aşağı, atladım aşağı. İyi ki de atladım. Param yükseldi. He, iki yüz altmış beş lira vardı galiba. Başlayalım lan şöyle. Kankar. Çık. Ha! Allah! Bakın şuradan hemen araba çıkartalım. Bu da ne? Yok. Yorum yapıp like atmayı unutmayın. Herkese teşekkür ederim. üç videoda yedi abone kazandık. Aa bak şurada. Dur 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 dur. Lan neyse tamam. Aa düz dur düz dur düz ha. Şunun yanına gidelim bari, yürümeyelim. Sen git. Eğilen R'ye basarak oluyormuş. Gel bin. Efendim. Hatta videodan önce bir kere uçurdum. Kanadını kırdım. Bir saniye. Git. Yani bak şimdi E'ye basıyorum. Bakın E'ye bastım. E'nin R'ye aynı anda basarsam olur. Bakın E'ye basıyorum şu anda. Bakın. Oldu. Dön. Dön. Az önce ben niye sustum? Neyse bir şey olmaz. Şunu uçuralım mı bari? Ya uçunca nereye gideceğim sanki ama olsun. Dön. Şunu uçurmayı bilen varsa söyleyebilir.
Uç. Evet. Ha, uçuyorum. Uçuyoruz bak. Daha güzel oldu. Lan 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 lan. Lan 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 lan. Bak uçak. Keşke uçak patlarsa ölürüm de demeseydim ya. Bak uçak dedim. Öldüm. Çok güzel. Burada bir saat bekliyoruz. Durdurayım bari başlasın. Lan dur. Oyun başladı geldi. Bayağı bir süre doğrusu çünkü beş, bekleteyim demedim. Dedim. Bek, bekletmeyeyim boşuna dedim. Aa, şuraya benzettim lan bunu. İn, in aşağı dayı. Dayı in aşağı. Bak nereye gidelim? Sen bir saniye. Neler var? La baş. Pavyon. Yok. Burası bir şey değil ki. Şöyle gözüm kapalı bir işaretliyorum. Buraya. Tamam. Hadi gidelim. Ver arabanı. Lan. Arkaya gidelim. Bakalım nereye götürecek. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım? Arkadaşlar şey diyeceğim. Minecraft bir on dokuz çıktı diye Minecraft'ı silebilirim. Survival'e yeniden başlayacağım. En azından ne yapmış olduğumu da görmüş olursunuz. Yeniden başladım ben Minecraft'ta. Minecraft'ı silip baştan indirdiğimde gösteririm. Aa burası, şurayı son Allah kahretmesin. Ay, fazla yapacak bir şey yok. Kaç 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 kaç. Lan iyi ki koşayım dedim ha. Ben onu koştum sandım ha. Öyle koştum. Neyse yürü. Ne yapayım? Alın kod vereyim. Rıp Aska yazın arabalar uçuyor bak. Bak şimdi sen uçuyor musun? Gel buraya karı git buradan. Gari sürmek. Hayat güzel. Karı trip atmak bak şimdi. Lan. Dediğimiz yılan çıkardım be. Bekle şunu uçurayım.
Bak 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 bak. Ha? Bir saniye bir daha yazayım. Heh bak. Ha bak. Uçuyor. Göklerde şuradan atlayayım da öleyim. Bir video bitireyim ha. Ölmedim. Şuradan atlayayım videoyu bitireyim. Vay! Tamam görüşürüz. Bay bay.